Değerli öğretmenlerim, hepinize merhabalar. iki bin yirmi altı okul öncesi Ö A B T başla bitir kurs paketimle ilgili bir de böyle sesimle, görüntümle, videomla size kısaca kurs paketinden ve detaylarından bahsetmek isterim. Öncelikle başla bitir sistem nedir? Bu sistem size uygun mudur? Bütüncül öğrenenler için uygun olan bir sistemdir. Bunun içeriğinden bahsetmekle başlamalıyım. Başla bitir sistem diğer kurumlardaki parçalı sistemin tam tersi olarak her hafta sonu toplu ve bütüncül bir şekilde dersi işleyip her hafta sonu iki günde bir dersi bitiren ve dersleri bitire bitire ilerleyen bir sistem. Normalde parçalı sistemlerde haftanın üç akşamı ya da dört akşamı birbirine paralel şekilde başlayan üç dört dersin her hafta üçer saatlik dörder saatlik oturumlarla sekiz hafta, on hafta, on iki hafta hatta on sekiz hafta sürdüğü parçalı ve adım adım ilerleyen bir sistem, bir yapı görüyoruz. Fakat bizim öğrencilerimizin çok büyük bir çoğunluğu yetişkin, bir işte çalışan, anne, baba, ev sorumluluğu da yüksek bireyler olduğundan parçalı sistemle sene başında gayet güzel ve motive bir şekilde başlayan bu çalışma maratonu zaman ilerledikçe giderek karmaşıklaşıyor, takibi zorlaşıyor. Aynı anda birbirine paralel beş altı dersi, hatta buna eklenen bir de A G S dersleriyle birlikte yük giderek ağırlaşıyor ve içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Böyle olunca bir süre sonra öğrencilerimden hocam ben birbirine paralel bunca dersi toparlayamıyorum, organize edemiyorum, bazı derslerin videolarını hiç izleyemedim, bazı derslere katılamadım, bazı derslere katıldım ama sorusunu çözemedim, tekrar yapamadım, sene sonu geldi hala konu anlatımları devam ediyor fakat ben neyi tam olarak yapabildiğimin, başarabildiğimin farkında değilim gibi bir yetersizlik psikolojisi ve kontrolü kaybetme hali oluşuyor. İşte başla bitir sistem tıpkı bunun gibi düşünen ve bu sorunu yaşayan öğrenciler için birebir olarak projelendirilmiş bir sistem. Nasıl yapıyoruz? Dersler bir Kasım'da başlayacak. Her hafta sonu bir dersi bitireceğiz. Fakat her hafta sonu bir dersi bitireceğiz dediğimizde kısadır, özettir, üstten bir anlatımdır gibi bir yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Bu sebeple gelin birlikte matematiğini yapalım. Örneğin parçalı sistemde pazartesi akşamı drama, çarşamba akşamı oyun, cuma akşamı da erken okuryazarlık dersi, üçü aynı anda ve birbirine paralel bir şekilde başladı diyelim. Her pazartesi akşamı drama dersi saat on dokuz ile yirmi iki arasında üçer saat şeklinde işleniyor ve altı hafta sürüyor. Yani altı kere üç, on sekiz saatlik ders işlenmiş oluyor totalde. Bizse şöyle yapıyoruz. Cumartesi pazar sekiz saat cumartesi, sekiz saat pazar sabahtan akşama ders yaparak yine on altı saatte dramayı işliyoruz ama iki tam günde bütüncül bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Dolayısıyla da burada başla bitir sistemin avantajı Parçalamayarak derli toplu her hafta sonu sekiz sekiz on altı saat ders işleyerek bir dersi bitirmek ve böylece yüklerimiz arta arta değil, tam tersine yüklerimizden kurtula kurtula her hafta sonu bir dersin üzerine çize çize ilerliyoruz ve böylece toplamda on beş haftada bir Kasım'da başlayacağız. sekiz Şubat'ta Ramazan başlamadan Ö A B T'nin tüm derslerini ve tüm konularını bitirmiş olacağız. Hem de böylece her hafta sonu bir dersin konusunu tamamen bitirdiğimiz için öğrencilerim gönül rahatlığıyla o dersin üzerine çizebiliyor ve hemen takip eden hafta içi komple ne kadar elinde o dersle ilgili soru varsa o soruları çözmeye, pekiştirme ve tekrarlarını yapmaya başlıyor. Peki burada aklımıza takılan öncelikli soru şu. Hocam bir Kasım'da dersler başladı, sekiz Şubat'ta bitti. Hafta sonları derslerimizi işledik. Peki ya Şubat'tan sonra sınava kadar çokça vakit var. Unutulmaz mı? Elbette unutulur. Eğer biz Şubat'ta dersi bitirdikten sonra çalışmalarımızı sonlandırsaydık tabii ki unutulurdu. Fakat burada biten konudur sevgili arkadaşlar. Zaten maksat şudur. Dersin konusunu derli toplu bir şekilde Şubat'a kadar bitirelim ki Şubat'tan Temmuz'a kadar bolca tekrar yapmaya, gözden geçirmeye, soru çözmeye, deneme çözmeye ve gücümüzü, performansımızı, başarımızı arttırmaya vaktimiz kalsın. Dolayısıyla tabii ki dersimiz Şubat'ta bitiyor ancak çalışmalarımız, tekrar oturumlarımız, hatırlatma derslerimiz, soru çözümlerimiz, deneme sınavlarımız bunlar sınava kadar devam edecek ve tam tersine unutulmak bir kenara dursun. Her geçen gün yaptığımız ek çalışmalarla elbette güçleneceğiz ve pekiştireceğiz. Peki bu paketin içerisinde yayın gönderiyor muyuz? Evet sevgili arkadaşlar, size iki adet yayın adresinize kargolanacak kitap olarak. Bunlardan birincisi konu anlatım ders notum olacak. Bu ders notu geçtiğimiz yılın ders notudur. Konu anlatım ders notum renkli baskı, büyük puntolu, yani kolaylıkla dersi takip edebileceğiniz bir ders notu göndereceğim. Bir de bunun yanında soru bankası, ödevlendirme soru bankası ileteceğim. Böylece her pazar akşamı dersimizi bitirdiğimizde biten dersle ilgili gönderdiğim soru bankasından da ödevlendirmeler yapacağım. Böylece aslında Ö A B T'ye ayrı bir çalışma programı yapma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Hep birlikte Ö A B T'yi her hafta bir dersi bitirerek zaten olağan doğal akışında kendi kendine planlamış olacağız. Peki hocam cumartesi pazar sabah dokuzda başlayacağız derslere, akşam on sekize kadar derste olacağız. Sadece on üç ile on dört arasında bir saat öğle yemeği molası vereceğiz. Ben bu kadar uzun saat ekran başında kalamayabilirim ya da hafta sonu çalışıyorum ya da çocuğum var, sabahtan akşama cumartesi pazar derse, canlı derse katılamayabilirim. Öyleyse hafta içi videolardan bizi takip edebilirsiniz. Böyle yapan da çok öğrencim oldu. Biz hafta sonu bir dersi bitirdik. Hafta içi öğrencilerim hafta sonu derse katılamayanlar da Hemen hafta içinde sisteme düşen videolardan o dersi telafi edip bitirdiler ve gelecek hafta yeni derse geçiş yaptılar. İşte bu sebeple canlı ders, video ders ayrımı yapmıyorum. Mümkün olduğunca herkesin vakit ve fırsat buldukça canlı derse katılmasını ama vakit bulamadığı haftalarda video dersten telafi etmesini istiyoruz. Bu sebeple de canlı ders, video ders ayrımı yapmıyoruz. Sadece canlı video ayrımı yapmamakla kalmıyoruz. Diğer kurumlarda var olan türlü çeşit paketler var. Tabii ki bu paketler öğrencilerin farklı ihtiyaçlarına cevap vermek için oluşturuluyor. Fakat bir yerden sonra fazlasıyla karmaşık oluyor. Bu sebeple burada platinyum paket, titanyum paket, V I P paket, kitaplı paket, notlu paket, kamplı paket, kampsız paket gibi çeşitli fiyatlar ve seçenekler yok. Tek bir paketimiz var ve bu pakete dahil olan öğrencilerimle sene sonuna kadar her türlü hizmeti hepsine tanımlayarak, herkese tanımlayarak hep birlikte bir yol yürüyoruz. Bu sebeple de çeşitli paket seçenekleri bulunmuyor. Bunun yanında yine diğer kurumlardan en önemli, Türkiye'de tek diyebileceğimiz farklılık iki bin yirmi altı okul öncesi Ö A B T başla bitir kurs paketinin kontenjanla sınırlı olması. Bunun bir sebebi var. Aslında bin, iki bin, üç bin kişiyle kitle dershaneciliği sistemiyle işlenen derslerde bir yerden sonra bazı problemler çıkabiliyor. Canlı derste sohbet ekranı çok hızlı aktığı için hocaya soru sorduğunuzda geri dönüş alamayabiliyorsunuz ya da sohbet fazlasıyla uzayarak aslında ders sırasında dikkat dağıtabiliyor. Bu sebeple de daha az kişiyle ama daha hem canlı dersin daha rahat aktığı hem de kurulacak WhatsApp grubunda ilişkilerin daha samimi, daha doğru, daha sıcak bir şekilde dışa kapalı bir grupla yürütülmesi çok daha sağlıklı. Kaldı ki ben bu süreç boyunca her bir öğrencimle mümkün olduğunca yakın temasta, yakın iletişimde, yakın takipte olmak istiyorum. Her birini tanımak, hikayesini bilmek, sohbet etmek istiyorum. Dolayısıyla da kontenjanı bu anlamda sınırlı tutuyorum. Sene başında kontenjanım dolduğunda kayıtlarımı kapatıyorum. WhatsApp grubumu oluşturuyorum ve sınav gününe, gününe kadar bu WhatsApp grubundaki daha sınırlı öğrencimle hem canlı dersleri hem WhatsApp hem de bireysel iletişimimi sürdürüyorum. Bu sebeple kontenjanla sınırlı olması aslında sizin için çok önemli avantajlardan bir tanesi. Peki bir diğer nokta rehberlik noktası. Tabii ki burada tüm dersleri ben yükleniyorum, ben anlatıyorum. Tüm dersleri ben anlatmakla kalmıyorum. Elbette rehberlikle ilgili çalışmalarda da yine ben sizinle bir arada ve el ele oluyorum. Çok düzenli bir şekilde rehberlik oturumları, rehberlik söyleşileri yapacağız. Örnek ders çalışma programları paylaşacağım. Sadece Ö A B T için değil, A G S artı Ö A B T nasıl yol kat edebiliriz, nasıl çalışma programları oluşturabiliriz, başarımızı nasıl arttırabiliriz? Hatta sadece ders çalışma programları değil, biliyorsunuz bu işin çok büyük bir kısmı da psikoloji. Bu sebeple de sınav kaygısını nasıl yönetebiliriz? Tükendiğimizi hissettiğimiz noktada, yetersizlik hissettiğimiz noktada nasıl yeniden ayağa kalkabiliriz? Sınav anında zamanı nasıl yönetebiliriz? Gibi gibi çok çeşitli rehberlik söyleşilerini çok düzenli ve sürekli olarak birlikte yürüteceğiz. Çalışma programları noktasında da ben elimden geldiğince sizlere rehber olacağım. Örnek çalışma programlarını sizlerle birlikte oluşturacağız, derleyeceğiz, düzenli oturumlarla sürdüreceğiz. Bunun dışında bu paketin içinde sene sonu genel tekrar çalışmam da dahildir. Sınavın öncesinde size sene sonu çalışmamla ilgili planımı paylaşacağım ve bu sene sonu çalışmasına da ekstra hiçbir ödeme yapmadan e, dahil olacaksınız ve tabii ki katılımcısı olacaksınız. Son olarak iki bin yirmi altı okul öncesi Ö A B T paketime dahil olanlara bu yıl iki bin yirmi altı eğitimin temelleri tek ders e, paketimi de hediye ettim. Ona da hiçbir ek ücret, ücret ödemeden eğitimin temelleri başla bitir kursumu da sizlere dahil edeceğim ve o kısmı da birlikte halledeceğiz. Bunun dışında ücretlendirme ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak isterim. Ee, biz Başla Bitir Kurs ve Dijika nokta net çatısı altında e, bir fiyat politikası stratejisi olarak erken kayıt, işte zamlar, düzenli gelen zamlar ya da indirim kodları gibi çok farklı fiyat politikalarının aslında ders başladığında aynı sınıfta birlikte eğitim alacak kişilerin birbirinden çok farklı ve uçurum fiyatlarla bu kursa yazılmış olmasını çok adaletli bulmuyoruz. Erken kayıt adı altında beş bin T L'ye satılan ama on beş gün sonra yedi bine, ondan on beş gün sonra dokuz bine, ondan on beş gün sonra on bir bine çıkması, bir anda dumping indirimiyle yeniden altı bine düşmesi, dolayısıyla da farklı farklı tarihlerde kursa kayıt olmuş öğrencilerin birbirinden çok farklı ve çok uçuk fiyatlar, fiyat farklarıyla kayıt olmasının çok da adaletli olmadığını düşündüğümüzden tek ve sabit fiyatla e, bir kayıt açıyoruz. Bu fiyat e, ne indirime e, tabi olacaktır ne de bu fiyatın üzerine gelecek tarihlerde bir zam gelecektir. Böylesinin daha adaletli olduğunu düşündük. Aynı eğitim hizmetinden faydalanacak bireylerin bu hizmet karşılığında aynı bedeli ödemesinin daha hakkaniyetli olacağını düşündük. İnşallah çok güzel bir yol yürüyeceğiz. İnşallah sene sonunda, gelecek yılın sonunda iki bin yirmi altı gurur tabloma sizlerin de ismini eklemeyi hayal ediyorum ve diliyorum. İlginize çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz için şimdiden hayırlı uğurlu olsun.